Arkadaşlar ben Yasemin, bugün sizlerle ee, şey çekiyorum, e, Super Meat Boy çekeceğim tekrardan. E, Super Meat Boy'a bayıldım çünkü hmm, onunla devam etmeyi düşünüyorum. E, hemen Champ'a diyorum. E, kaldığımız yer Waterville Island. E, onunla devam edeceğim kaldığım yerden. E, ananı sikeyim. Böyle işlerle e, uğraşmayı seviyorum. E, hani neden sevdiğimi ben de daha bilmiyorum. Manyağım ben çünkü. Ee, ama güzel yani, eğlenceli Super Meat Boy. Ee, bir süre daha devam etmeyi düşünüyorum. Hani açıkçası söylemek gerekirse. Hadi hadi devam et. Hayır hayır hayır. Hiç yapmanız olmayacak. Evet. Evet, kazanabilirim. Evet, bir daha zıplayayım, evet. Evet, daha. Aynen sikeyim. Hadi bitireceğim ben galiba. Hadi be. Oh be, bitirdim be. Hmm. What the fuck? Lan oğlum bu neymiş? Ne? Nasıl geçilecek? Ha, burası da var. Bu ne amık? Bu ne amık? Buraları hiç bilmiyordum ben lan. Bu neymiş la? Ananı sikeyim. Hadi, hadi be. Hadi be. Hadi, hadi. Şu an kronometre de başlattım. Bu arada iki dakika olmuş video. Hmm. Şu an onun farkına vardım. Ee, hadi. Hadi be, zıplasan orospu çocuğu. Hadi, evet. Evet. Hadi be. Hadi. Oradan gideceğim kesin de. Nasıl gideceğim orası muamma. Hadi be. Ananı sikeceğim. Ha. Hadi bak, hop buradan, hop buradan, evet. Evet buradan, evet. Süper, süper buradan, evet. Evet, buradan nasıl gideceğim? Buradan gidecek yer bulamadım. Gidecek yer yok lan harbi.
Hoppa. Abi duvardan başka bir yere gidilmiyor zaten. Buraya çıktım. Da. E ama bu ne biçim şey ya. Oynamıyorum. <laughs> Ya hassiktir. Boşu boşuna döndüm. Oha parçalandım. Abi ne alaka ki ya? Bence çok saçma. İçeri çıkamıyorum. Ketçap mayonez oluyoruz abi, bu ne? Bu ne biçim video ya? Ya bunda hiçbir şey yok ki ya. Abi anlamsız. Yemin ediyorum anlamsız. Sen böyle konu gördün mü? Aa dur bakayım. Lan bu ne ama ya? Bokunu çıkarmış abi. Buradan geçilir mi ya? Loading veriyor adam ya. Aha geçiliyormuş lan. Lan, lan ananı satayım, ben de orayı sabahtan beri orayı arıyorum. Dakika gitti o yüzden be. Video boşuna. <laughs> Video iki dakikadır boşuna uzuyor. Hadi hadi ya. Sikeceğim olayını. Hadi. Uba. Uba. Onu sikeyim. Vay orospu çocuğuna bak sen. Aradan kaynak yaptı ipne. Onu sikeyim ha. Hadi hadi hadi. Oha ne oldu? Hadi be, ketçapını sikeyim be. Ketçap yarını sikeyim be. Dur ananı. Ananı dur. Dur. Ha buldum. Hoppa. Hadi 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 hadi. Ananı sikeyim. Ananın olayını sikeyim. Evet süper be. Yes be. Oh be bitirdim. Bu olayı da anladık. Bunlara basınca bir şey oluyor mu? Hadi be. Hadi oba hop. Ana altı şeymiş lan. Ah. Oha ne oldu? Aa ananı sikerim. Çocuğa bak be. Vay amına kodum. Çocuğu bu sefer de buradan gelmiş be.
Hadi evet as be. A S D X. Hadi. Gelebilirim. Hadi be, sikeceğim olayını. Oha bu ne abi, direkt aşağı düşüyorsun. Oha çok deyince olmuyor. Anladım. Aa, anlamıştım. Anladım. Zıplayarak atlamak lazım. Hadi be, nereye çarptım be. Hadi be. Oradan bir atlayabilirsem. Hadi yapacağım. Hadi, hadi. Oha. Nerede durdum? Ha anladım. Ha dur anladım anladım okey. Okey şuraya düşmem lazım önce. Önce şuraya düşmem lazım. Evet. Oh be çok yanlış yaptım. Evet önce şuraya düşmem lazım. Anladım. Şuraya hadi be. Şansım var mı? Şansım var ama. Şansım var ama. Kaç yedi dakika olmuş. otuz iki dakikaya kadar çıkabilir abi bu video. Bu video benim için çok önemli bir video. Ee, çok önemli derken çok güzel bir video. Ee, yani seviyorum Super Meat Boy oynamayı bu aralar. Super Meat Boy'u çok sardım diyelim. Hoppa hop hadi be. Anne. Geçebilirim ben burayı. Hadi. Aşağı kayarak gelmem lazım. Of fazla gittim. Hadi ya. Oha be. Böyle bok mu olur? Oha. Bokunu sikeyim. Bu ne biçim boktu? Bokunu sikeyim demedim. Bokunu sikeyim dedim. Hadi be aşağı kaymayacaksın ya. Ya. Hay aklına soktum boku. Boku demedim, boku dedim. Boku dedim. Ya abi nasıl atlıyor ya? O şöyle yapıyorum atlıyor. Hadi evet. Hop oha çüş. Siktir bokunu sikeyim. Hiç şans yok. Olayın bokunu sikeyim be. Böyle bir göt mü olur? Şansım vardı be. Bala geçmiştim be. Bir daha hayatta olmaz o be. Bokunu sikeyim. Oha gitmiştim be. Anladım. Üstüne atladım hop. Buradan buradan buradan. Hadi be zıplamadı ama. Vay orospu çocuğu bokunu sikeyim.
Hadi be. Koyayım götüne, götüne, götüne. Koyayım götüne. Oha çok gitti be. Oha. Hadi be. Hiç şans yok. Ama evet bir. Hop hop bu konu. Ananı sikeyim. Oo. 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 Onu evet build. As. Hadi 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 hadi. Ay videodayız lan. Ben niye sustum, hem niye öyle bir şey dedim. Aklımdan geçeni ben tek başıma oynamış gibi aklımda kalmış. Videodayım normalde. Hadi hadi. Ha, geçemezsem videoyu bitiririm ha. Böyle bokluk yapmayın bana. Videoyu bitirmemi istiyor ya. Pezevenk ya. Bu düz duvara tırman. Oha şuradan bir bak varsa. Oha bak. <laughs> Bunu sikeyim, bak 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 bak. Görüyor musun bak. Gördün mü bak bak bak. Hop hadi be. Hadi be. Ananı var ya, kaymayacaktım burada. Ah burada kayacağım. Fazla kaymanın sonuçları. Hadi. Ya Allah'ın sikim be. on iki dakika oldu video. Tutuyorum çok güzel. Anan. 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 Abi şurada ölüyorum var ya. Sikeceğim olayını ama. Hadi be. Oha be. Orası bir duvar olmamış ha. Duvar yapmamış pezevenkler var ya, direkt ölüyorum.
Hadi, hadi ama. Ya hadi amık. Hadi amına koyayım. E, bacanın ba- babanın bacısını sikeyim. Babanın bacağını sikeyim. Ay böyle olay mı var ya? Ananı sikeyim ben böyle olay. Amına koyduğumun yerine sokayım ya. Geri zekalı göt ya. Göt verenin doğurduğu ya. Bir atlayamadım ya. Sinirlendim ya. Hadi ya. Hop. Ay amına koyayım şeyi. Bunu sikeceğim ha. Hocam olayına ya. Ah, bir daha yapamaz. Beş kere daha yapamazsam video bitireceğim. Bir oldu. Ya ama sikerim bokunu he. Bokunu he. Amına kodum çocuğu. Üç oldu bak, vallahi sikeceğim ha vallahi la. Ama olayını sikeyim, bu ne biçim olay ya? Vay amına kodumun yeri be. Hadi öleceğim bak. Öleceğim, sikeceğim olayı sikeceğim ama amına kodum şeyi. Sikeceğim götür ama ya. Dur lan, yanlış bir şey yaptım. Ya yanlış bir şey yapma. Sikeceğim bugün olayına. Amına kodum videosunu sikeyim, videosunu sikeyim be. Neyse arkadaşlar, videosunu sikeyim be. Amına kodum videosunu videosunu video videosu çekmiyorum amına koyayım. Amına ku, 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 amına.